Mehmet Zihni Sungur kimdir? Psikanalist, yazar, doktor, akademisyen Mehmet Zihni Sungur, bin dokuz yüz elli yedi yılında Adana'da doğmuştur. Lise eğitimini Tarsus Amerikan Koleji'nde tamamladı. Ardından bin dokuz yüz seksen iki yılında Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun oldu. bin dokuz yüz seksen dört yılında Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi Psikiyatri Anabilim Dalı'nda uzmanlık öğrenciliğine başlamıştır. bin dokuz yüz seksen beş yılında Avrupa Konseyi bursiyeri olarak İngiltere'ye gitmiş ve Nottingham ve Londra'da toplum, community, psikiyatrisi konusunda çalışmıştır. Çalışmaları sonucunda hazırladığı rapor Avrupa Konseyi'nce başarılı bulunmuş ve kendisine bir burs fırsatı daha verilmiştir. Bu süreçte toplum ruh sağlığı hizmetleri konusunda farklı modeller üzerine çalışmış ve kronik hastalıkları olan bireyleri büyük akıl hastanelerinden tekrar topluma entegre etmeye yönelik toplum psikiyatrisi modellerini inceleme fırsatını bulmuştur. bin dokuz yüz seksen altı yılında British Council bursu kazanarak bin dokuz yüz seksen sekiz yılına kadar Londra'da Psikiyatri Enstitüsü'nde Institute of Psychiatry ve Maudsley ve Bethlem Royal Hastanelerinde asistan olarak görev yapmıştır. Bu süre içinde özellikle davranış tedavileri, cinsel işlev bozuklukları, seks terapileri, evlilik terapileri ve kaygı bozuklukları, fobiler, obsesyonlar, panik, travma gibi alanlarında eğitim almış ve İngiltere, Amerika, Kanada ekiplerinin ortaklaşa yürüttüğü çalışmalarda İngiliz ekibinin terapisti olarak görev yapmıştır. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesindeki görevine dönmüş ve bin dokuz yüz doksan yılında psikiyatri uzmanı, bin dokuz yüz doksan iki yılında psikiyatri doçenti unvanını almıştır. Doçentlik sonrasında çalışmalarını özellikle kognitif ve davranış terapileri, cinsel işlev bozuklukları ve cinsel tedaviler, evlilik terapileri ve kaygı bozuklukları konularında yoğunlaştırmış ve bin dokuz yüz doksan altı yılında Kognitif ve Davranış Terapileri Derneği'nin kurucu başkanlığını, bin dokuz yüz doksan sekiz yılında ise Cinsel Eğitim, Tedavi ve Araştırma Derneği'nin kurucu üyeliğini ve Türkiye Psikiyatri Derneği Kognitif Davranışçı Psikoterapiler Çalışma Biriminin koordinatörlüğü görevlerini yapmıştır. Mehmet Zihni Sungur, halen Kognitif ve Davranış Terapileri Derneği'nin başkanlığını ve Türkiye Psikiyatri Derneği Aile ve Çift Terapileri Çalışma Biriminin koordinatörlüğü görevlerini yürütmektedir. bin dokuz yüz doksan altı yılında, Cinsel İşlev Bozuklukları ve İnfertilite adlı uluslararası katılımlı multidisipliner bir kongrenin başkanlığını yaptı. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında, Cinsel Eğitim, Tedavi ve Araştırma Derneği bin dokuz yüz doksan dokuz yılında ise, Cinsel Sorunlar ve Tedavileri adlı uluslararası katılımlı kongrelerin düzenlenmesinde görev aldı. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında, meslektaşları ile birlikte hazırladığı şizofreni hastalarının tedavisi ve tekrar topluma kazandırılmasına yönelik proje, uluslararası bir ödül, Lilly Schizophrenia Reintegration Award, almıştır.
Aynı yıl Ulusal Sigara ve Sağlık Komitesi'nin bir üyesi olarak yürütülen eğitim tedavi hizmetleri ve sağlık alanına katkıları nedeniyle bin dokuz yüz doksan sekiz Nusret Fişek Halk Sağlığı Hizmet Ödülü almıştır. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında meslektaşlarıyla birlikte travma konusunda hazırladığı bir başka proje, Psikiyatri Derneği Bahar Sempozyumları bin dokuz yüz doksan dokuz Araştırma Projesi Teşvik Ödülü almıştır. Mehmet Zihni Sungur, Ulusal Sigara ve Sağlık Komitesi'nin üyesi olup, bin dokuz yüz doksanlı yılların ortalarında Türkiye'de ilk sigara bırakma merkezini Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde Göğüs Hastalıkları Anabilim Dalı ile birlikte kurmuştur. iki bin yılında ise birinci Avrupa Cinsel İşlev Bozuklukları Konvansiyonu, Bir Taş European Convention on Sexual Disorders adlı uluslararası katılımlı kongrenin düzenlemesini ve konvansiyon başkanlığı görevlerini yapmıştır. Mehmet Zihni Sungur, iki bin yılında Avrupa Davranış ve Kognitif Terapiler Birliği, E A B C T, Başkanı seçilmiştir. Bu görevi sırasında iki bin bir yılında otuz birinci Avrupa Davranış ve Kognitif Terapiler Kongresi'ni İstanbul'da düzenlemiş ve bu kongrenin başkanlığını yapmıştır. Mehmet Zihni Sungur, iki bin bir yılında profesör oldu. Halen Marmara Üniversitesi Tıp Fakültesi Psikiyatri Anabilim Dalı öğretim üyesidir.